Merhabalar sevgili dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle Relativsätze mit Präpositionen konusunu öğreneceğiz. Fakat videoya başlamadan önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve mutlaka aşağıya bir yorum yazmayı unutma. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi burada direkt cümlelerle giriş yapıyorum çünkü bundan önce relativsätze konusunu algılamak için nominatif, akuzatif, datif ve hatta genitifte relatif cümlelerin nasıl kurulduğunu öğrenmiştik. Bu yüzden burada direkt prepozisyonlarla nasıl yapıldığına odaklanacağım. O yüzden bu videoda ihtiyacın olan en önemli şey Verben mit Präpositionen, bak relativsätze değil, Verben mit Präpositionen konusunu kafanda iyi tutman çünkü bütün konunun temeli bunda yatıyor. İlk cümleye hemen bakıyorum. Wie heißt die Frau, mit der du dein Leben teilst? Wie heißt die Frau, mit der du dein Leben teilst? Hayatını paylaştığın kadının adı nedir? Ya da hayatını paylaştığın kadının adı ne? Bunu neden mit ile yaptım? Yani neden Wie heißt die Frau, die du dein Leben teilst demedim. Çünkü yan cümlede bir açıklama yapıyorum ve paylaşmak fiilini kullanıyorum. Biriyle paylaşmak. Burada Türkçe'ye de uydu. Birisiyle bir şeyi paylaşmak kalıbı teilen mit kalıbıydı. Ve mit her zaman datif alırdı. Dolayısıyla ben buradaki prepozisyonları artık dedim ya nominatif, akuzatif, datif öğrendik. Burada gelecek olan prepozisyonun arkasından datif getirmemle ilgili hiçbir problem olamaz. Dolayısıyla burayı algılayabilmen için A2'de öğrendiğimiz Verben mit Präpositionen konusunu kafanda iyi oturtmuş olman lazım. Yani burada mit der'e gelmesinin sebebi sadece teilen fiilinin mit almasıyla alakalı. Çünkü şöyle düşün, o kadının adı ne ki o kadınla sen hayatını paylaşıyorsun. Ki o kadınla sen hayatını paylaşıyorsun. Öyle düşün. Tamam mı? O kadınla. O kadınla demek için burada mit'e ihtiyacım var. Devam ediyorum. Das ist der Freund, von dem ich dir so oft erzählt habe. Das ist der Freund, von dem ich dir so oft erzählt habe. O erkek arkadaşım ya da o erkek arkadaş ya da o arkadaş.
Ondan ben sana defalarca ya da sıklıkla anlattım, bahsettim. Yani sana defalarca bahsettiğim arkadaşım bu ya da o. Şimdi neden von dem? Hemen bakıyorum, erzählen fiili var. Erzählen fiili birisi hakkında bir şey anlatmak ya da birisinden bahsetmek anlamına gelir. Dolayısıyla von ve über prepozisyonlarından bir tanesiyle kullanılır. Ne zaman über kullanıyorum? Daha yani erzählen über, bunu ayrıntılı bilgi istediğim zaman mesela erzähl mir über dein Leben, erzähl mir über deinen Urlaub. Tatilin hakkında bana bir şeyler anlat gibisinden ya da tatilinden bahset gibisinden. Şimdi şöyle hatta bahset, şu şekilde ayırabilirsin. Tatilinden bahset. Genel olarak nasıldı, iyi miydi derken erzähl mir von deinem Urlaub derim. Bahset öylesine, geçiştirmeli yani. İyi miydi, kötü müydü? Ama tatilin hakkında bir şeyler anlat gibisinden sorarsam erzähl mir über deinen Urlaub şeklinde kullanırım. Bu demek oluyor ki senin tatilin hakkında daha ayrıntılı bilgi istiyorum. Burada da genel olarak benim ayrıntılı bilgiye ihtiyacım yok. Bahsetmek, sana defalarca sıklıkla bahsettiğim arkadaşım o şeklinde kullandığım zaman von kullanmamdan daha mantıklı bir şey olamaz. Von her zaman datif alır. Über ise her zaman akuzatif alır. Dolayısıyla burada dem olması da Freund'dan kaynaklanıyor. Devam ediyoruz. Das ist die Tante meines Vaters, mit der ich am Wochenende manchmal spazieren gehe. Nochmal. Das ist die Tante meines Vaters, mit der ich am Wochenende manchmal spazieren gehe. O babamın, benim babamın halası ya da teyzesi. Onunla ben hafta sonu bazen yürüyüşe gidiyorum. Yani düzgün bir Türkçe cümleyle yaparsak, hafta sonu bazen yürüyüşe gittiğim babamın teyzesi ya da halası o ya da bu. Ne yaptım? Yolda gördüm. Yanımdaki sordu. Bu kim dedi. Ben de açıkladım. Hafta sonu bazen yürüyüşe gittiğim babamın halası ya da teyzesi o şeklinde bir cevap verdim. Neden mit? Birisiyle yürüyüşe gitmek. Birisiyle, bak burada da gene Türkçe'ye uydu. Birisiyle bir yürüyüşe gitmek. Dolayısıyla onunla, bak ki onunla yürüyüşe gidiyorum. O babamın teyzesi ki ben onunla hafta sonları bazen yürüyüşe gidiyorum.
O yüzden mit kullandım. Neden der? Yani die Tante. Bu arada dikkat et, Vater'yı açmadım ha. Yani buradaki der'den kastım buradaki Tante. Yani araya başka bir şey de gelebilir. Direkt açmama gerek yok. Burada bir genitif yapı uyguladım. Genitifte ne demiştik? Babam, benim babamın teyzesi ya da halası şeklinde. Değil mi? Ve mit her zaman datif alır. Dolayısıyla der olacak. Hemen devam ediyorum bir sonraki örnekle. Da ist meine Nachbarin, für die ich die Blumen gieße, wenn sie weg ist. Ya ne yaptım? İki cümlenin arasına bile koyabilirim Relativsatz'ı. Da ist meine Nachbarin. Orada, ya benim komşum orada ya da işte orada, şurada. Komşum orada gösteriyorum. Für die ich die Blumen gieße. Onun için çiçekleri suluyorum. Wenn sie weg ist. Burada olmadığı zamanlarda şeklinde. Şimdi neden für die? Bu benim komşum. Burada kadın bir komşudan bahsediyoruz. Ki ben onun için çiçekleri suluyorum. Neden? Burada olmadığı zaman. Wenn sie weg ist. Aslında gayet mantıklı. Yani gießen'la ama burada hiçbir alakası yok. Yani dersen ki hocam gießen für mü alır falan. Ya hayır, ya birisi için bir şeyi yapmak diye düşünebilirsin. Birisi için bir şey verebilirsin. Birisi için bir şey yapabilirsin. Birisi için çiçeği sulayabilirsin. Hani burada gießen fiilinin mutlaka ama mutlaka für prepozisyonu almasıyla hiçbir alakası yok durumun. Bazen mantıklı kullanman gereken prepozisyonlar vardır. İşte für o tarz bir prepozisyon. Für die ich die Blumen gieße. Onun için çiçekleri suluyorum şeklinde yapmış oluyorum. Hier auf dem Foto ist mein Bruder, mit dem ich jeden Tag telefoniere. Burada fotoğraftaki benim kardeşim ki ben onunla her gün telefonlaşıyorum, telefon ediyorum, konuşuyorum telefonla. Neden mit dem? Telefonieren her zaman mit alır ve mit ise hep datif alır. Dolayısıyla onunla konuşuyorum derken ki burada kastım Bruder, mit dem kullanmam çok normal. Uzatmıyorum. Bol bol alıştırma çözmen lazım. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsindir. Sana bir parça destek olabildiysem lütfen videoyu beğenmeyi, mutlaka yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.